Güler Hanım. Merhaba Ali Bey, dün size söylemiştim. Yoğun talep var, satış yapamadım diye bir saat önce bir ilk siparişimi aldım. Çok mutluyum. Ben de size demiştim ki Güler Hanım aynen e, toplantıda havuzunuz doluyor. Önemli olan trafiği yakalamanız. Trafiği yakaladığınız andan itibaren artık tamamen bunlarla ilgili patır patır sonuç dönmeye başlayacaktır. Bunu arkadaşlar şeye benzetebiliriz, mısır patlatmaya. Yani direkt mısırları atıyorsunuz, bir belli bir ısınma derecesine geldiğinde patır patır patlıyor. Ya da çay demliyorsunuz veya su şey yapıyorsunuz. E, suyun altını yakıyorsunuz, ısıtıyorsunuz. Anında fokurdamaya başlıyor mu? Değil mi? Buhar çıkmaya başlamıyor ama ısıtıyor, ısınıyor ve bir müddet sonra buhar çıkmaya başlıyor. Bu böyle bir şey. Önemli olan zaten bunu gerçekleştirdikten sonra bir, o bir satış artık nasıl bin satış yapacaksınız, on bin satış. Bu süreç sizin için kademe kademe büyüyerek gidecek. Devam edin Güler Hanım, çok mutlu oldum. Hayırlı uğurlu olsun. Üstelik de dünün üzerine olması çok güzel olmuş. <laughs>